Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umi. Bayağıdır yine <laughs> Clash Royale atmadığımı fark ettiğim ve kanal boş durmasın dediğim için bugün video çekeyim dedim. Destemle ilgili küçük bir şey söylemek istiyorum. Normalde domuzcuklar destesinde bu ikisi yok biliyorsunuz. Buz ruhu olması gerekiyor ve kafeslerinde top olması gerekiyor. Ancak ancak evrimli kafesi topun yerine daha mantıklı buluyorum. Ayrıca of, Goblin var ya, tam bir cimret. Kuleye öyle bir indiriyor ki bir tane indirse bir de bazen kritik maç bende oluyor. Evrimli okçularda şeyden dolayı hani ben dokuz bin kupadayım ve on beş level kartlara ihtiyacım var. on beş level kartımda sadece bu ikisi olduğu için bunları koydum. Fark ettim de biraz e, okçular bu destede biraz elimi zorluyor. Çünkü e, rakibi döngü dışı bırakıp aniden tekrardan e, binası olmadığını domuzcukları atmamız gerekiyor ya. Buzru olsa daha hızlı döner ama okçulardan dolayı bir tık yavaş dönüyor destem. Onu söylemek istedim. Ancak e, para vermeden hesabı kasmaya çalıştığım için işte seviyelerim maalesef bu düzeyde. Yani ama bu seviyelerde bu kupaya kadar çıktım yani. Bu da bir şey. Pekala. Şimdi e, kaç maç atarım bilmiyorum. Duruma göre. Kaybettiğim maçları da koyacağım. Çünkü bazen çok salakça kaybediyorum da bunu sonradan görmem gerekiyor ve e, paylaştığım zaman da bunu YouTube'da insanlar da bana tavsiye verebiliyor. Bu hoşuma gidiyor. Yani yanlışları görmek güzel bir şey. E tabii oyun içerisinde çok hızlı düşünemediğim bir gerçek. Ayrıca klana gelmek isterseniz de e, isim ve klan kodu, bunu açıklamaya da yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. O zaman başlayalım ilk maçımızla. Şimdi şöyle, eğer elimde domuzcuklar varsa genelde şu şekilde ayırarak başlıyorum. Hadi. Neyse, bombacı geldiğinde atacaktım paketi ama götürdüler ya. Geç kaldım. Okçular yaşasa yine vurur. O ikisi birlikte kuleye iyi vuruyor ama izin vermedim.
Şöyle atak kartı balon. Ah, çok önden. Peki. <laughs> Gidene kadar. dört iksiri çöp yaptım. Bravo bana. Aa, bir dakika ya. Bait beni çok zorluyor ya. Şuraya bak. Ben daha nasıl tepki vereyim şimdi? Al senin olsun kule. Yani. <laughs> Benim oldu dedi resmen. E, binası yok, bir şey yok. Belki yakalarım. Bilemedim. Alsam? E, aldım. Hmm, dur. Bu maçı hızlı bitireceğim ben. İzleyin şimdi. Onları bırakacağım. Kraliçeyi çıkaracağım. Adam doymuyor. Şu şekil yapacağım. Kraliçeyi bıraktı. Bravo. Tamam. Bu, bu deste biraz sinirimi bozmuştu ama şu an o kadar da bozmuyor. Onun derdi hala ana kuleyi almak ya, onu anlayamadım. Şöyle halledelim. Çok vuramayacak o şimdi. Ay, çok sinirim bozdu. Aa. Saldırmama izin vermiyor. Çok sinirim bozdu. Bir numara çekeceğim ona da. <laughs> Aa, iyi misin? Hadi bakalım, çok hızlı. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Bitti. Yani resmen <laughs> öpücük atıyor da. Ay, iğrenç. Resmen orada bir hmm, kelimeyi bulamıyorum şu anda. Hani neden ana kuleyi almak için bu kadar uğraşıyor, değil mi? Yani bu çok gereksizdi. Biraz çıtır bir maç oldu. Başta sinirimi bozdu ama sonradan çıtır bir maç olduğunu anladım. Çıtır çerez. Yine domuzcuklarım var. Şu şekilde başlayacağım. Bu sefer depremi hazırda tutacağım ama. Ay, geç kaldım. Çok geç kaldım.
Aa, izin vermedi. Peki. Hmm, sıkıntı. Kafes elime gelmedi. Aa, çok geç düştü ya da bana mı öyle geldi? Bilemiyorum şu an. Bazen kartlar geç düşüyor. Ay cellat da var. Tam benim deste ya. Binici, cellat, fişekçi. Tam, tam bana göre bir deste yani şu an yani. Muhteşem. Bravoski ya. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Cellat çıktı. Top, topu erken kurdu. Topu hemen yıkıp gidiyorum. Fişekçiden o kadar korkma P K. Biraz, biraz vurabilirsiniz ama. İnanıyorum size. Yani hasarımı kapatamadım. Biniciyi gönderecek. Hem de ortadan gönderdi. Şöyle. Tamam. Yani biraz iyi. Yani geriye düşmeyi çok takmıyorum genelde. Genelde. Yani sakin kalmak gerekiyor ve sürekli açığı kapatacağım, açığı kapatacağım derdine düşmek istemiyorum. Çünkü bu eşleşmede öne geçebilirim. Evrim cellatı çıkardı. Şimdi ya özellik basacağım ya paket. Özellik basıyorum. Paket, kafes yetişmiyor. Uf. Sorun olmadı. yedi iksir. Hemen gidiyorum. Çok boşaltıyor gibi görünüyorum iksirleri ama iyi iyi. Gördünüz mü? Özellik. Oo iyi. <laughs> Tomruk fişekçi öldürmemiş. Seni de şöyle alalım. İkinci fişekçi de vardı. Ana kuleyi evet şimdi oldu. Cellatı çıkar. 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 Tamam. Ben de bir daha kraliçe çıkaracağım. Şimdi topu da kurdu. Kraliçe biraz ilerlesin. Özellik. Ve domuzlar hemen. Daha sen çok dene. Fişekçi için de şöyle bir tane. Aa, fişekçi yine değmedi. Neyse. Vursanız artık kuleye. Üf. Ay sinir oldum. Bekliyorum bitsin diye. Yarım saattir orada bir şeyle uğraşıyorlar. P K ile uğraşıyorlar. Aa. <laughs> Maç bende olduğu zaman böyle bildiğiniz geriye yaslanıyorum ve izliyorum sadece. <laughs> Tamam, son bir maç daha. Çünkü iki kazandım. Umarım bunu da kazanırım. Ay, çok hızlı geçti. Dur, bu zor geçmesin. Öyle dedim, şimdi nazar değdireceğim kendime. Hayır. Hı, tamam. Okçuları bölerek başlayayım. Bir test edelim. Ne var ne yok. Ee, destemde bekle... Hmm. Sallayayım. Şimdi çok bol keseden harcıyorum ama. Şey, aa, bunda bina olmuyor muydu? Pekala. Şimdi kraliçe, özellik, tomruk, madenci. Aa, paket atmayı isterdim ama maalesef. Aa, sıçmık yaptım ben. Çok sıçmık yaptım ben bunu. Ben bunu çok sıçmık yaptım. Bravo bana. Yani göz göre göre bir maç böyle satılırdı. Tazı atsın, sallayacağım domuzları. Şimdi gaza geldi. Kolay aldığını düşünüyor şu an maçı. Şu an kafası çok rahat. Bu iş bende diyor. Haydi. Aferin sana. Yine çaprazlama atmak istiyorum. Mezar taşı atmadı. Tamam, orada bende. Şimdi tekrar kraliçeyi çıkarıyorum. Şundan kurtulayım. Özellik. Sen gel, sen gel. Sen oraya gitme. Ah, paket yetişirse yetişmez. Ama sürem var. Tamam, çok indirdi ama sürem var. Süreye güveniyorum şu an. Bir de bir dahakine kafesi çıkaracağım. Öyle bir şey yani. Şimdi tamam. Keselim. Şuradan. Şuradan. Şurada çabuk çabuk fişekçiyi kes kes. Ya! Fişekçiyi kes. Uf. Uf uf uf. Çok sinir oldum. Hayır ya. Yaktım gemileri, gidiyorum. Hı hı. Sıkıntı. Ya ben kendime nazar değdirdim işte. Demiştim. Aferin ya. Aferin ya. Aa, kulenin canı çok yüksek. Son on saniyede çok zor. Şu taktikle bile çok zor şu an.
Bir tane kuleye geliyor sanki. Pardon. <laughs> Söylemek istememiştim. Hadi be kraliçe. Kulenin canı çok yüksekti. Ya ben bu maçı sattım. Bunu saymıyorum ya. Ben bir tane daha atayım. Bu, bu maçı sattım. Aslında iyi gidiyordum. Ama salak oynadım ya. E, sporcu olmayınca böyle oluyor. Aşırı gelişi güzel oynuyorum yani. Bu sefer domuzcuklarla başlamadım. Ama bekletmeyeceğim. Burada büyük ihtimalle bina var. Tesla olabilir. Tahminim. Ve Tesla, evet. Ya hayır ya. <gasps> Çok geri koy. Aa, gel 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 gel. Buraya gel. Buraya. Ay koyuşum. Gelmedi. Peki. Ya hayır. Sen de olma. Umarım öfke yoktur. Korkulu rüyam. Bir zamanlar var ya, o koçu öfkeyle öyle bir of fena oluyor var ya. Muhteşem oluyor. Birazcık gelsin. İksir var. Yani gerçekten sallıyorum şu an tüm iksirleri. Hadi bakalım. Ha, iki tane kaldı. Ya o da bir şey. Ha, o da bir şey. O da bir şey. Buradan çıkayım kraliçeyi. Sağ tutabilirim. Evrimlere güveniyorum. Boşalttım hepsini. Böyle yapmamam gerekirdi. Ya şunu gereksiz mi? Değil. Tamamdır. Ben gereksiz sandım. Of. Evrimli cadı. Hadi ya. Hadi. Şimdi evrimli cadı. Evrimli cadı lütfen. Evrimli cadıyı kesin. Hayır. Hayır. <laughs> Evrimli cadıyı kesin. Hadi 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 hadi. Ay, çok odaklandım oraya. Beynim durdu. İyi, oo, iyi iyi. Akıllandı sonunda Tesla konusunda.
Tamam, tutuyorum. Gelecek. Aa, hızlanacak o. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aa, o zaman bu maçı hemen bitiriyorum. Hadi, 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 hadi. Hadi. Kraliçeyi vurmuştu ama ya. Bir an alacak sandım. İyi tuttu. Of. Paket lazım. Çok sıkıntı oldu şu an. Cadıdan. Ay, yana kuleye yöneldi. Vuramadı da zaten. Tamam. Şimdi. Hayır ya. Yemiyor bu adam bu numarayı. Hayır, hayır. Cadı olmaz. Cadı olmaz. Cadı olmaz. Ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Of. Bir de hızlı vurdu o. <sighs> Şimdi. Yok ya, yemiyor bunu. Böyle böyle yedir. Çok vuracağım. Ah, Tesla'yı unuttum. Ah. Çok sinirliyim. Tamam. Savun, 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 savun. Acil savun. Çek şunu. Çabuk, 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 çabuk çek onu. Tamamdır. Tamamdır. Kraliçe. Bir daha okçular. Özellik. Evrimli cadı. Hayır. Hayır. Ben de. Ben de. Ben de. Benim. O kule benim. <laughs> Koyduk mu? Koyduk mu? Çok zorladı ya. Sinir oldum. Ben maç uzadığında çok sinir oluyorum. Olsun. Güzel geçti. Normalde kupa kasmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü seviyeler rezalet. Allah aşkına iskelet ordusu geliyor on beş level. <laughs> Deprem hepsini tek bir canlı bırakıyor. Mesela. Şimdi para yatırmak istemiyorum. Ben oyunları para yatırmayı hiç sevmem. Hiç.
Ee, şöyle şu tarz etkinlikler gelse ve e, Pass Royale'i oradan ilerletsem ve sürekli kutu açsam vesaire, kutularda şansına ne çıkarsa ya hani o şekilde desteği maxlamaya çalışacağım. Aslında bu tekrar kupa sayısını arttırmasalar ben şu sıralar yani lig kasıyor olurdum ama ben de gördüğünüz gibi bu şekilde gösteriyor. Onu da bilmiyorum artık. Herhalde burayı bitirmem gerekiyor. Kupa yolunu bitirmem gerekiyor. Kupa yolunu da bitiremiyorum ya. Keşke getirmeselermiş daha fazla. Yoksa ne güzel bitiyordu normalde. En azından o tarafa odaklanırdım her sezon da. Burayla çok uğraşmazdım. Ama yine de her türlü desteği maxlamaya ihtiyacım var. Tabii. E, tüm desteği maxladıktan sonra evrimli okçuları çıkarıp buz ruhu alacağım buraya. Öyle söyleyeyim. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.